Kullanıyor işte ha. İner inmez yanıyor mu yani? Söylesin ya, iner inmez kullanabiliyor mu? Kullanan da da işte ne bileyim.
Sonra bir bak. otuz saniye sonra bir bak. Kaç saniyede doldu?
otuz saniye, otuz saniye sonra oluyor.
otuz saniye geçmedi dedik, hemen daldık
Ben göremedim.
otuz saniye sürmedi.
adama.
Geçmedi ki. otuz saniye geçmedi. Anında çatıştık biz. M dört var burada. Cak şey kalkan aktif olmuyor da.
Abi
Ad- adam var burada.
Otomatik ben dezavantajlı başlıyorum işte. Yanmasam öbürünü alırdım dayı. Pompalıyı geçirmiştim yoksa ağzına.
Benim orada.
Serdar'ın önünde adam var. Künye takılı kaldı elinde.
<clears throat>
Niye takılı kaldı elimde?
Saçmalığa bak ya.
Dadaş.
Adama adama bir şarjör sıktım. Bir şarjör sıktım hiç hiç hasar almadı adamla.
Hı.
Dadaş.
Botla.
Orada or,
Sıfır, sıfır hasar.
Hey.
orada bende de sıkıntı oldu. Oyun bir dondu orada. Ondan sonra oyundan attı beni.
Ben niye soruyorum ki tanıdınız mı diye.
M dört var.
Ben
<clears throat>
sesimiz dışarı çıkmasın diye ben bir takım da öbürü hepsiydi.
Niye? M dört var.
Hı.
Kan dedi bunu unutma dedi de o yüzden dedim ya tanıyor musun diye.
Hakan. Hakan.
He.
Oo, oo.
Hakan, Hakan bunun öcünü alacağım senden diyordu.
Kim?
O vurduğun diyorum ki tanıdık mıydı yani?
O
Bilmiyorum ki. İsimlerine hiç bakma.
ya her zaman karşılaştığımız kişiler, V S'ler. V S'ler, V S, V S.
Yani şey e, bunu unutma dedi.
E, unutmadan ne yani, bu oyun değil mi yani? Siz daha önce hiç mi karşılaşmadık lan?
S L Q.
Bu nasıl bir şey ya? Ben anlamadım.
Ondan sonra öldük ya. Oldu lan dedi babalar.
<laughs> Allah Allah. Tipe bak ya.
Ya yok, adam gırgırına söylüyor. Gırgırına söylüyor. Adam bir şey demiyor ya. Sen de abartma ya.
Bunda P C var. P C'yi siz alın.
Nerede? Ya da sen mi aldın?
Aldım ben baba, vereyim mi?
Tamam.
Al, al vereyim
Yok tamam, sen kullan. Kullan lan kullan.
mi? Sana uzun namlu vereyim mi?
Yeşil drop'a gitsene Hakan, yeşil drop'a.
Uzun menzil mi? <clears throat>
Yeşil drop'a git.
Tamam, drop da verirsin.
Silah drop geliyor. Hakan silah drop attı önümüze.
Tamam, o inene kadar gideriz arkadaş.
Bir drop al da belki
Yeşil alalım da yeşil yeşil. Yeşile geldik zaten.
Onu, o inene kadar ona gideriz.
bir drop'a bak da belki onda çıkar. Çıkar.
İşletme açılmış oradaki.
Lan bir tane kinetik çekemedim lan. Adam geldi.
Al.
Bir tane bir tane aldım lan.
Kinetik vereyim al.
Bir tane aldım.
Adam geldi.
Ah.
Adam geldi.
Bomba. Geri çekil, geri çekil, buraya çekil. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Sağa geçti o.
Geçtim oraya. Hakan sağa gel. Sağa gel. Sağa gel.
Gel en sağ baba, en sağ, en sağ, en sağ.
Holographic decoys released.
Helal baba.
Ne oldu? Nerede öbürü öbürü nerede?
Birine vurdum burada da.
Gittiler mi?
Hakan buldun mu uzun menzil?
Yok yok ver.
Nerede roketi hazır tut. Olur ki öbür arkadaşı araçla falan gelir.
Lan şurada bir çanta var. Yok.
Silah drop'u bitti. Dedim ki silah drop'unu alalım.
Varılmış lan.
Baba tamam.
Silah drop'u bitti.
Tamam fark etmez bize.
Olsun, adam vurduk, ne
Airdrop.
Olabilir, biz de adamları aldık.
fark ediyor lan?
Adam vurduk.
Aa geldi.
Vallahi. Serdar roketle.
İnerim baba.
Öbürü geliyor, öbürü geliyor.
Holographic.
Lan nerede bu ya?
Yat aşağı, yat aşağı, yat. Aşağı. <laughs>
Öyle çaldım ki sana şarjörü baba.
Adama kalk kalkanı kalkanı böyle vururlar adama işte dayı.
<laughs> Birimiz adamın sırtına biner, biri kalkan açar, biri indirir.
Ya a- baktım, arabaya kilitlendi, baktım arabanın sırtında bizim oyuncu gidiyor.
The revived flight will arrive in one minute.
<laughs>
<laughs>
Ateş etsem niye ateş ettin?
Ate ettin ya Serdar abi.
Ateş etmesen niye vurmadın?
Vurdun ya bir tane, vurdun galiba.
Tamam ama sonra da.
Ee,
Vuracaksın abi.
Ben
Vuracaksın.
vur baba vur.
Bize arkadaşın olsa
sıktım ben.
Adam ölsün.
dahi vuracaksın.
Adam olsun ben bayılayım. Adam ölsün ben bayılayım. Sıkıntı yok. Vur.
Hani abi silah problemi nerede ya?
Yedi bir tane. Lan oğlum içinden geçti.
Are limited.
O, o da ne biçim.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Lan daha bir kişi vurdu.
Bak Ruslar var ha, bak solda ismi çıktı bak bir tane. O bot değil bence.
Aynen abi, yakın ona, yakın ona.
Oo, Rus.
Yakın ona. Az önceki vurduğumuz Ruslar da olabilir.
Ha, vay.
En son en son vurduğumuz Rus da en sonca.
The safe zone is collapsing.
Bir, bir önceki oyunda.
İkili abi, onu boş ver. Yansımalı var mı ya? Bana yansımalı lazım ya.
Aa baba bıraktım yukarı bir sürü. İki tane bıraktım.
E, ya, tamam da söylemiyorsun ki.
Baba ne bileyim istemedin ki ya.
Kim gidecek şimdi oraya?
Belki buldun diye ben de oraya bıraktım. Kilo kullanıyorum diye.
Allah silah drop'undan bir tane kalmadı silah drop'u ya.
Kim dediydi ki?
Oyuncu yok da hani? Hani yok?
Ben,
He, kim dedi ki oyuncu yok diye.
Oyuncu yok diyordun.
ben dedim ben.
Ha, hani?
Gel omuzdan çıkayım da buraya çıkayım Dadaş.
Ben silah drop'u alalım dedim önce.
Dadaş gel bakayım buraya çıkabilirim gel.
<laughs>
Ya bırak o işleri, bırak bırak. Bırak şimdi öl öleceksiniz.
Çık.
Sinirli sinirli çıkacağım oyundan ondan sonra.
Aha gözcü kullandı. Gözcü gözcü gözcü. Nuh gözcü kullandı.
Nerede nerede nerede?
Burada.
Nerede?
Oh yes.
Yatır yatır oraya.
I am coming. Çık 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 çık.
Airdrop has been delivered.
Yes yes yes. Yes.
Abi önümde.
The revived flight will arrive in one minute.
Aa burada.
Bu bot lan.
Arkadaş bak bota bile tecavüz edilir ya.
<clears throat> Aa baba yukarıda araba var. Yukarıda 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 yukarıda.
Araç geldi, araç geldi. Nerede araç?
Onlar kullandı işte bak.
Holographic.
Oğlum bana iyi.
Oo iki kişi.
Makine vurdu ya.
İki kişi dadaş. Tamam patlattım.
Bomba yedim.
Holographic decoy released.
Bomba yedim. Şuna sık, şuna sık. Tamam.
Adam burada.
Dur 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 dur.
Nerede Hakan?
Yedi benden. Yedi, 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 yedi.
Çok güzel.
Tamam, onun işi bitti abi.
Airdrop has been delivered.
Oo. Yukarıdan yedim, yukarıdan yedim, yukarıdan yedim.
Abi içinden geçiyor. Yedi bir tane.
Ben açtım ben.
Hava motoru geldi Serdar abi sen de.
Holographic decoy released.
Adam nereye gitti?
Sık motoruna, hava motoruna sık bir tane daha.
Last five.
Direkt bitti.
Adam nereye gitti adam? Hakan.
Kayadakini bilmiyorum baba.
Aa, nuh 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 nuh.
The revived flight will arrive in one.
Bu değil herhalde ya.
Yedi benden, yedi benden, yedi benden burada. Kan burada.
Geldik. Düşmeyin lan.
Oo öldüm ben. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm.
Abo, kaç kişi baba?
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Ya ben bili ben biliyordum böyle olacağını. Bekliyordum yani ne zaman olacak diye.
Ama biz buradaki adamı kovaladık ya. Biraz öyle oldu.
Böyle olacağını, ben olacağını biliyordum yoksa ben.
Chip terminal is almost ready.
Ya biz mi buradayız sadece?
Holographic decoy released.
Nuh'la biz gelmişiz sadece ya.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Of.
Balkonda Hakan, balkonda. Balkondan atıyor ya.
Benim künyenin orada. Benim künyenin orada. Biri benim künyenin orada.
The safe zone is collapsing. Airdrop in.
Bak ha görün Hakan görün. Tara onu.
Dog tags have been scanned successfully.
Serdar dikkat et.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Geri çekil abi, geri çekil.
Watch out.
Gelmemizi bekle istersen.
Serdar gelsinler siz.
Airdrop has been
Aldı onu Hakan. Çok güzel.
Üstteki vardı, nereye gitti o üstteki? Baygın orada bak. Oo yattığı yere bak.
Serdar üstüne dikkat et.
getting close to victory.
İpa.
Bak bak bak, çakalın yattığı yere bak ya.
Çok güzel. Çok güzel baba.
Serdar abi bas künyeleri.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Ulan fıstık gibi lootum vardı ya.
The last revived flight will arrive in one minute.
Lan gitti lütüm ya.
Sıkıntı yok baba.
Tüh.
Öcünüzü aldık. <clears throat>
Oyuncu var, oyuncu var. Köpek koşuyor. Köpek sesi geliyor, oyuncu var. Silah halde koşun.
İki takım aldı. No.
Watch out. K nine unit incoming.
Aa, attı.
Hakan ikiye dört yüz ha.
Köpek attı. Serdar abi bir tur at gel. Bir tur, bir tur at gel.
Bin arabaya abi, arabaya bin.
At, bir tur at gel. Git sen. Git sen git git git. Adamları öğren nerede.
Yerini öğrenin de üstlerine atlayalım Hakan.
Baba burada çatışmalar olmuş.
Loot var mı Hakan orada?
Var var.
Loot varsa oraya gelelim.
Ha burada silah milah var.
Var var abi, burada, burada bir şeyler buluruz ya.
Your teammate is on the revived flight.
dörde dört.
Alan atlayın alan.
Lan ben lootuma lootu
Hakan alan atlayın. Atlasın biz alana gidelim. Gel Hakan. Hakan gel. Hakan gel.
Ha, dur dur arabayı ver, arabayı ver, arabayı ver. Serdar arabayı ver. Serdar lootumuza giderdik Serdar.
Araba burada araba. Araba burada araba burada.
Gidin mi? Araba burada. Getir Serdar abi. Getir arabayı.
Araba nerede? Sen neredesin ya?
Baba araba burada. Sen görmeyin.
Burada baba burada. Sakin.
Yok.
Loot'unu da ama yok baba bu loot, bu öldürür vallahi bu adam.
Ne lootumuza? Alırız alırız. Yok alırız. Sen bana ver hele. Arkadaş atla.
Süleyman Er Yılmaz hoş geldin kardeşim. P U B G Mobile mi iyi yoksa bu oyun mu usta cevap. P U B G Mobile bunun yanından geçemez. De bakma herkes P U B G oynuyor. Boş oyun boş.
No yakın geçiyor. Uzak kalıyorsun bana.
Oğlum bana uzak kaldın ya.
Abi ne yapayım?
Hakan biz alana doğru koşalım. Bundaki arabadan gelirler ha.
Düzle ben geliyorum.
Aha gel.
Airdrop.
Ha, çabuk çabuk dadaş.
<clears throat>
Dadaş çabuk dadaş çabuk. Dadaş çabuk.
Dadaş öldü. Dadaş, Dadaş öldü.
Chip terminal is almost ready.
Hadi la.
Airdrop has been delivered.
Baba Dadaş'a enerji takviyesi yap.
Dadaş öldü. Dadaş öldü.
Bas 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 bas.
Giremeyecek. Aa adam altta Serdar abi.
Nerede?
Birini çektim.
Oyuncu oyuncu bunlar oyuncu. Oyuncu oyuncu. Allah kahretsin yanlış silah almışım bak.
Ben de yanlış aldım.
İkinci baygın. Burada baygın basıyorum.
Senin yüzünden yanlış silah aldım.
Nerede Hakan?
Bombardıman yap Serdar abi. Bombardıman yap. Tam evin arkasına.
Holographic decoys released.
Bastım ben. Çok güzel.
Biz de bastık da.
Yenisini aldım.
Holographic.
Pus oğlum pus. Hakan pus oğlum. Öldürün öldür.
Öldü öldü.
Yerde sürünüyordu az önce.
Baba çaldım dadaş ama kusura bakma. En iyi bu oyun mu? Vallahi bize göre en iyisi bu.
No problem, no problem.